Herkese merhaba. Bu videoda enfes bir kahvaltılık tarifle karşınızdayım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu lezzetli tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak üç tane patatesin önce kabuklarını soydum ve yıkadım. Ardından küçük küpler halinde doğruyorum. Patatesi küçük küçük doğruyoruz çünkü az bir yağda kızartıp üzerine yumurta dökeceğim. O yüzden küçük küçük doğramamız gerekiyor. Daha sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağ tavanın içerisine alıyorum. Biraz kızdırdıktan sonra doğramış olduğum patatesleri ilave ediyorum. Ve e, sıvı yağla beraber patatesleri e, güzel bir şekilde kızartıyorum. Her iki tarafını da çevirerek ara ara kızartıyoruz. Kızardığından emin olduktan sonra sonra da şöyle düzeltiyorum. Ardından üç tane yumurtayı önce çırpıyorum. Daha sonra da patateslerin üzerine ilave ediyorum. Her tarafını kaplayacak şekilde ilave etmemiz gerekiyor. Daha sonra ise bir çay kaşığı kadar tatlı toz biber katıyorum ve e, tuzunu da ilave ediyorum. Dilediğiniz baharatı katabilirsiniz. Bu aşamada aslında e, kaşar peyniri de katıyorum ben ama katmasanız da olur. Yani bu şekilde de pişirip yiyebilirsiniz. Ardından maydanoz ilave ediyorum. Maydanoz ve kaşar peyniri çok lezzetli yapıyor. Ve kapağını kapatıyorum. Kaşar peynirler eriyene kadar kısık ateşte pişiriyorum. Ve artık gördüğünüz gibi pişti. Ve şimdi tabağa alıyorum. Sizce nasıl görünüyor? Gerçekten bence enfes görünüyor. Şimdi de dilimliyorum. Çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir kahvaltı tarifi. Bu enfes tarifi denemenizi öneriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla videodan faydalanmak için abone olmayı unutmayın. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.